Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki dersimizde yüksek hızlı uçuştan bahsedeceğim. Dersimizin kapsamında ses hızı, Mach sayısı, şok dalgasının oluşumu, dalga drag, sıkıştırılabilirliğin etkisi ve yüksek hızlı uçuş yapan uçaklarda motor girişinden bahsedeceğiz. Bildiğiniz üzere düşük hava hızlarında havanın yoğunluğu değişmesine rağmen sıkıştırılabilirliği çok düşük olduğundan ihmal edilerek sıkıştırılamaz kabul edilmektedir. Fakat uçağın hızı ses hızına yaklaştığında sıkıştırma ve genişlemelerden dolayı uçak etrafında hareket eden hava akımı sıkıştırılabilirlik etkisinden dolayı farklı davranışlar sergileyebilmektedir. Düşük hızlarda veya süpersonik hızlarda uçak etrafındaki hava fileleri kontrol edilebilmektedir. Fakat subsonik ve süpersonik hızların arasında bulunan transonik hızlarda ise hava filelerinin kontrolü oldukça zordur. Günümüz ticari yolcu uçakları 0,85 Mach hıza kadar ulaşabildiklerinden, yani transonik hızlarda uçuş yapabildiklerinden transonik hızlarda hava akımının davranışlarını bilmemiz önem arz etmektedir. Yüksek hızlı uçuş için uçuş rejimleri Mach sayısına göre belirlenir. Mach sayısının bileşenlerinden bir tanesi ise ses hızıdır. Ses hızı belirli bir ortamdaki ses dalgalarının yayılma hızına denilir. Yoğunluğu sabit belirli bir ortamdaki ses hızı sadece ortamın sıcaklığına bağlı olarak değişir. Belirli bir ortamdaki ses hızına baktığımızda A eşittir karekök içerisinde K çarpı R çarpı T olarak bulunur. T Kelvin cinsinden sıcaklık, R ortamın gaz sabiti, K ise özgül ısıların oranıdır. Atmosferde bulunan hava için özgül ısıların oranı yaklaşık 1.4, gaz sabitimiz ise 287 olarak alınmaktadır. Karekök içerisindeki K ve R'nin çarpımları yaklaşık olarak dışarıya 20 olarak çıktığı için ses hızının formülü hava için A eşittir 20 karekök T olur. T Kelvin cinsinden sıcaklık, A ise metre bölü saniye cinsinden ses hızını ifade etmektedir. Örneğe baktığımızda 36.000 fit irtifada sıcaklık eksi 56 santigrat derece ise bu irtifadaki ses hızı nedir? O irtifadaki eksi 56,5 derecelik sıcaklık 217 Kelvin'e denk gelmektedir. Dolayısıyla 20 karekök 217 yaklaşık olarak 295 metre bölü saniye bulunmaktadır.
Mach sayısı uçağın hızının ortamdaki ses hızına oranıdır. Uçağın hızı gerçek hava hızı olmaktadır. Yani Mach sayısı uçağın gerçek hızının ortamdaki ses hızına oranıdır. Peki sabit bir true air speed ile hareket eden uçakta irtifa arttıkça Mach sayısı nasıl değişir? Mach sayısının bileşenlerinden olan ses hızı sıcaklığa bağlı olarak değişeceğinden irtifanın artması ile ses hızı azalacaktır. Dolayısıyla troposfer katmanının sonuna kadar irtifa arttıkça true air speed sabit iken ses hızı azalacağından dolayı Mach sayısı artacaktır. Troposferin üzerinde ise sıcaklığın sabit olmasından dolayı Mach sayısı belirli bir irtifaya kadar sabit kalacaktır. Yüksek hızlarda profil etrafındaki akım davranışlarını analiz edebilmemiz için Mach sayısı kullanılarak bazı terimler oluşturulmuştur. Bu terimlerden bir tanesi serbest akım Mach sayısıdır. Uçağın yüzeyden etkilenmeyen serbest akımının Mach sayısı olarak ifade edilir. Yani viskoz etkilerden arınmış serbest akımın Mach sayısıdır. Lokal Mach sayısı ise uçağın yüzeyinden etkilenen herhangi bir noktadaki hava akımının Mach sayısıdır. Diğeri ise kritik Mach sayısı. Uçak ses hızına yakın hızlarda uçarken uçağın herhangi bir noktasındaki hava hızının ses hızına ulaşması durumunda uçağın sahip olduğu Mach sayısıdır. Örnek vermek gerekirse uçağımız 900 km bölü saat hız ile hareket ederken kanadın en kalın noktasında lokal Mach sayısı 1224 km bölü saat olduğu anda, yani deniz seviyesindeki ses hızını yakaladığı anda elde edilen Mach sayısına kritik Mach sayısı denilir. 900 bölü 1220 0.74 Mach sayısına eşittir. Buradaki şekillerde konuyu özetlemek gerekirse uçağımızın hızı kritik Mach sayısından küçük ise herhangi bir şok dalgası görülmez. Uçağın hızı kritik Mach sayısına eşit ise yine şok dalgası gözükmez. Fakat uçağın hızı kritik Mach sayısından daha yüksek ise kanadın en kalın noktasında lokal Mach sayısı 1'i geçtiği için şok dalgaları oluşmaya başlar. Bu bölgede lokal Mach sayısı 1'in üzerindedir. Fakat bu bölgenin dışındaki yerlerde ise lokal Mach sayısı 1'in altındadır.
Eğer uçağımızın hızı daha da artırılırsa şok dalgasının oluşturduğu koni büyüyecektir. Koninin iç kısmında kalan hava akımının lokal Mach sayısı 1'in üzerinde olacak. Diğer kısımlarda ise 1'in altında olacaktır. Biraz sonra anlatacağımız gibi kanat üzerinde oluşan şok dalgası uçuş için olumsuz etkiler doğuracağından şok dalgasının oluşma hızı olan kritik Mach sayısının artırılması gerekir. Kritik Mach sayısının artırılması aerodinamik açıdan önem kazanmaktadır. Kritik Mach sayısı iki şekilde artırılabilir. Bunlardan birincisi ince kanat profili kullanmaktır. Örneğin buradaki şekillerde birinci kanadımızın kalınlığı fazla olduğundan dolayı ikinci kanadımıza göre kritik Mach sayısı daha düşüktür. İkinci kanatta kritik Mach sayısı daha yüksek olduğu için bu profili kullanan uçak şok dalgasına ulaşmadan daha yüksek hızlara ulaşabilir. İkinci yöntem ise ok açılı kanat kullanımıdır. Daha önce belirttiğimiz gibi geriye ok açılı kanatlarda uçuş doğrultusuna paralel olan akım değil, kanadın dik doğrultusunda hareket eden akım dikkate alınır demiştik. Burada görüldüğü üzere uçuş doğrultusuna paralel olan akım ile kanat yüzeyine paralel olan akımın vektörel toplamı olan akımın hızı dikkate alınmaktadır. Dolayısıyla geriye ok açılı kanatlarda kanat yüzeyindeki akımın hızı uçuş hızından daha düşük olmaktadır. Böylece geriye ok açılı kanat yapısı ile şok dalgası oluşmadan daha yüksek hızlara çıkılabilir. Ayrıca yüksek hızlı uçuşlarda meydana gelen burun şok dalgasının konisi dikdörtgen kanatlarda kanat ile temas halinde olacağından taşımayı olumsuz etkileyecek, drag kuvvetini artıracaktır. Geriye ok açılı kanat yapılarında kanat şok dalgası konisi içerisinde kalacağından dolayı hava direnci azaldığından drag azalacak, stabilite artacak, taşıma katsayısı dikdörtgen kanada göre daha yüksek olacaktır. Yani şok dalgasının olumsuz etkisi azalacaktır. Biraz önce Mach sayısına göre uçuş rejimlerinin belirlendiğini söylemiştik. Eğer Mach sayımız 0 ile 0.4 arasında ise düşük subsonik ve sıkıştırılamaz bir akış oluşur. Mach sayımız 0.4 ile 0.75 arasında ise yüksek subsonik kabul edilir ve akım sıkıştırılabilirdir.
Yolcu veya kargo uçakları bu uçuş rejimlerinde hareket edebilir. Üçüncü rejimimiz ise transonik uçuş rejimidir. Yani geçiş rejimidir. Mach sayısı 0.75 ile 1.25 arasındaki rejimdir. Diğer bir rejim süpersonik, yani ses üstü uçuş rejimidir. Bu da 1.2 Mach ile 5 Mach arasındır. Savaş uçakları veya roketler bu uçuş rejiminde hareket edebilir. Son uçuş rejimimiz ise hipersoniktir. Bu da Mach sayısının 5'ten büyük olması durumudur. Roketler veya bazı insansız hava araçları bu uçuş rejimini kullanırlar. Bu grafikte Mach sayısına bağlı uçuş rejimleri görülebilmektedir. Düşük subsonik, yüksek subsonik, transonik ve süpersonik olmak üzere. Grafikte de görüldüğü gibi 0,4 Mach'ın altı sıkıştırılamaz, 0,4 Mach'ın üzeri ise sıkıştırılabilir akış olarak kabul edilmektedir. Ayrıca Mach sayısının 1'e eşit olması sonik olarak ifade edilmektedir. Yüksek hızlı uçuşlarda şok dalgalarının oluşumuna baktığımızda bilindiği üzere hava içerisinde hareket eden uçak hava moleküllerinin titreşerek ileriye doğru hareketini sağlar. İleriye doğru oluşan bu hareket ses hızına sahip hava dalgaları şeklinde olmaktadır. Eğer uçağın hızı biraz daha artar ise ses dalgaları ile uçak arasındaki mesafe azalacaktır. Eğer uçağın hızı ses hızına ulaşır ise uçağın önünde bulunan dalgalar kümeleşerek yoğun bir hava katmanı oluşturacaktır. Oluşan bu yoğun tabakaya şok dalgası denilir. Eğer uçağın hızı biraz daha artar ise şok dalgaları uçağın arkasında oluşurken burunda ise sıkıştırılabilirlik etkisinden dolayı burun dalgası oluşacaktır. Örneğin burada uçağın hızına bağlı olarak şok dalgasının oluşması görülebilmektedir. Ortamdaki ses hızı 340 metre bölü saniye iken uçağın hızı 200 metre bölü saniye ise herhangi bir etki göstermez. Uçağın hızı 300 metre bölü saniyeye çıktığında dalgalar arasındaki mesafe ve dalgalar ile uçak arasındaki mesafe azalacaktır. Uçağın hızı 340 metre bölü saniyeye çıktığında dalgalar bir araya gelerek uçağın ön kısmında yoğun bir hava tabakası meydana getirecektir. Uçağın hızı 400 metre bölü saniye çıktığında oluşan şok dalgaları uçağın arka kısmına kayacak. Sıkıştırılabilirlik etkisinden dolayı uçağın burnunda burun dalgaları oluşacaktır. Şimdi ise Mach sayısına bağlı olarak kanatta oluşan şok dalgaları ve şok dalgalarının hareketine bakalım.
Eğer uçuş rejimimiz Mach sayısı 0.6 yani subsonik ise kanadın üzerinde hareket eden akımda herhangi bir şok dalgası oluşmamaktadır. Eğer uçağın hızı transonik hızlara geçiş yapar ise kanadın en kalın noktasına yakın bölgelerde şok dalgası oluşmaktadır. Şok dalgasının ön kısmı süpersonik akış iken arka kısımları subsonik akış olarak devam edecektir. Çünkü şok dalgaları akımın kinetik enerjisini azaltacağından süpersonikten subsoniğe düşürecektir. Bu arada akım transonik iken venturi etkisinden dolayı şok dalgalarının ön kısmı süpersonik olacaktır. Eğer uçağımız 1 Mach'a çıkar ise şok dalgaları arkaya doğru kayacaktır. Şok dalgasının ön kısmı venturi etkisinden dolayı süpersonik bir akış görülecektir. Şok dalgalarının arka kısmında ise belirli bir bölgede sınırlı kalacak şekilde subsonik akış görülecektir. Daha sonra ise akım yine süpersonik olarak devam edip daha sonra sonik şeklinde ilerleyecektir. Eğer uçağımızın Mach sayısı 1.1'e çıkar ise sıkıştırılabilirlik etkisinden dolayı burun dalgaları oluşacaktır. Yine burun dalgalarının arka kısmında subsonik akış görülecektir. Daha sonra bu etki ortadan kalktığı için kanadın üst bölgesi veya alt bölgesi süpersonik bir akışta olacaktır. Normal şok dalgası ise kanadın arka kısmına doğru kayacaktır. Bu esnada yine şok dalgasının arkasında gölge şeklinde bir subsonik akış oluşacaktır. İlerleyen noktalarda ise yine akış süpersoniğe dönüşecektir. Eğer Mach sayısı 2'ye çıkarılır ise burun dalgası daha da büyüyecek, kuyruktaki normal şok dalgası ise küçülerek arkaya doğru kayacaktır. Yine kanadın üst bölgesinde ve alt bölgesinde akım süpersonik şeklinde olacaktır.